Çok sık istek talep ederken sanatçılarımızın eserlerini biliyorsunuz, istiyorsunuz ama sanatçılarımız kimdir, neler yapıyorlar, yeni eser, yeni albüm çalışmaları var mı? Biraz kendileriyle muhabbet ediyoruz. Hem kendilerini bizler de yakında tanıyoruz, hem de sizlere buluşturmaya çalışıyoruz. Bugün yine çok değerli bir sanatçımız bizimle birlikte sevgili dinleyenler. Ee, çok değerli, bugün özellikle birçok istek talep aldı. Hatta ben istek programında çoğu zaman e, selam eserleriyle girerim. Değerli sanatçımız Kemal Faruk'un da bir selam eseri var. Onu e, bu, bugünlerde Güzele Selam eserini yayınlıyorum. E, ve sanatçımız Kemal Faruk konuğumuz. Kemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayhan Bey, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz inşallah?
Elhamdülillah, hamdolsun bizler çok iyiyiz. Sizler de iyisinizdir inşallah. Bizler iyi gördük, inşallah iyisinizdir.
Elhamdülillah. Eyvallah, hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz. Her ne kadar sıkıntılı bir süreç yaşasak da başta pandemi olmak üzere e, iyi olmaya çalışıyoruz.
Allah sağlık afiyette daim kılsın. Tabii zor bir süreç.
Amin.
E, fakat e, en çok da moral motivasyona ihtiyacımız olduğu dönem. Her ne kadar böyle yüz yüze bir araya gelemesek de e, bu gibi teknolojik imkanlarla e, en azından simanızı görebiliyoruz, sesinizi duyabiliyoruz.
Eyvallah.
Her şeye rağmen elhamdülillah.
Eyvallah. Ee, değerli sanatçımız Kemal Faruk, sevgili dinleyenler, e, sadece yani ben sanatçı demek istemiyorum, e, programcı aynı zamanda yine bestekar, söz yazarı, e, enstrümanlar da e, kendisinin YouTube sayfasına bakarsanız görürsünüz. Birçok yönüyle sanatçımız Kemal Faruk Bey konuğumuz. Kemal abi, sizin de e, dinleyicilerimize öncelikle biraz daha sizi yakından e, tanıtmak adına e, biraz kendinizden bahsederseniz, neler yapıyorsunuz, nerede yaşıyorsunuz, sanat hayatına ne zaman başladınız?
Eyvallah. Öncelikle e, tüm Beyzade F M ve T V izleyicilerinin, dinleyicilerinin Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyorum ve e, bu rahmet ikliminin son günlerinde, artık son demlerinde e, niyazımız odur ki inşallah bir Ramazan'a daha erişebilmeyi ve inşallah e, bir sonraki Ramazan'da e, bu yayınımızı, muhabbetimizi yüz yüze, yan yana beraber yapabilmeyi e, arzu eder, dua ederim. Kemal Faruk kimdir? E, bin dokuz yüz doksan bir Isparta doğumluyum. Ee, küçük yaşlarda e, dedemin din görevlisi olması münasebetiyle yurt dışına e, gittim ve e, yirmi üç yıl kadar Avusturya'da ikamet ettim. E, bir gurbetçi ailenin e, çocuğuyduk. E, ve e, küçük yaşlarda e, aile dostlarımız Mehmet Eminay ve Mustafa Demirci e, hocalarımızın ve efendilerin e, bizlere ziyaretlerinde beraberinde getirdiği hediye ilahi ezgi tasavvuf müziği kasetleriyle e, büyüdüm. Ee, ve tabii çocuk yaşta e, bu ezgilerle, ilahilerle e, büyüyünce E, hayatımızın e, müzik bir köşesine artık girmiş oldu. Artık o köşe büyümeye başladı. Artık hayatımızın e, büyük bir çoğunluğunu kaplamış oldu. E, biz de henüz çocuk yaşlarda e, sahnelere çıkmaya başladık. Eserler yorumlamaya başladık. Hatta işte şu anda Selam İmam Hatiplim klibini bir taraftan gösteriyorsunuz, e, izleyicilerimizle paylaşıyorsunuz.
Hı hı.
Mesela Selam İmam Hatiplim albümü yine Mehmet Emin Ay hocamızın e, benim çocukluğumun vazgeçilmez albümüdür. E, bizim e, bir üst komşumuz vardı. E, onun e, o zamanlar yeni çıkmış e, bir e, teybi var. E, Dek A'ya bir kaset koyuyorsunuz, Dek B'ye bir kaset koyuyorsunuz.
Evet.
İşte Dek A'daki müzik çalarken Dek B'ye siz mikrofonla söyleyerek e, karaoke kayıt yapabiliyorsunuz. İşte bu Selam İmam Hatiplim eserlerini o kasetlerde çocuk yaşlarda okuya okuya, e, kayıt ede ede e, gün geldi biz de bu piyasaya e, artık bizim de bir sözümüz var diye e, bir albüm yaparak giriş yaptığımızda bu piyasaya e, artık biz de bu ezgileri, eserleri yorumlamaya başladık. E, müzik serüvenim e, şöyle ilerledi. Ben ney üflüyorum, piyano icra ediyorum, e, müzisyenliğim var ve esasen müzisyenlikte ilerlemeyi tercih ederdim. Yani e, özellikle enstrümantal müziğe çok ilgim vardı. Mesela film müzikleri bestelemek isterdim. E, fakat ne zaman ki e, biraz daha yetişkin e, çağa geldiğimizde dünyadaki çeşitli e, zulümler e, bizi üzdü, derinden yaraladı. E, baktık ki bizim de söyleyecek bir şeylerimiz varmış. Yani biz sadece müziği müzik olarak kullanmaktan öte e, artık işte bu bardağa ben de bu taraftan bakıyorum demeye başlamışız. Bu kendi kendine meğer aslında e, doğmuş, yetişmişiz. E, ve ilk olarak Biz Neyin Derdindeyiz e, albümüyle ben e, iki bin on altı yılında solo albümü çıkarmış oldum. Öncesinde e, çeşitli grup çalışmalarımız vardı. Yine sahnelerdeydik. Bilhassa Avrupa'da e, belki gitmediğimiz şehir kalmamıştır. Çok etkinliklerde sahne aldık, eserler yorumladık ama e, ne zaman ki biz neyin derdindeyiz cümleleri gönlümüzden kaleme süzüldü. E, artık kendi eserlerimizi söylemenin vakti gelmiştir diye düşünerek e, iki bin on altı yılında Kemal Faruk adıyla e, ilk albümümü yayınladım. E, sonrasında iki bin on sekizde az evvel sizin de bahsettiğiniz e, Güzele Selam eserinin yer aldığı Ferman albümünü e, yayınlamış oldum. E, esasen çok uzun bir serüvenimiz yok. Yani iki bin on altı yılında piyasaya giriş yapmış bir kardeşiniz olarak, bir sanatçı olarak e, bugün iki bin yirmi bir yılında e, hani belki bir işte otuz yıllık geçmişimiz yok ama e, elhamdülillah çok fazla eser üretebilmişiz e, geriye dönüp baktığımızda. E, albümlerin yanı sıra işte Selam İmam Hatiplim gibi tekli çalışmalar yaptık. E, yine YouTube kanalımda akustik e, çalışmalar yaptım.
E, bir şekilde e, müziği bir e, amaç değil araç olarak görüp derdimizi, duruşumuzu, e, kaygılarımızı, e, dikkat çekmek istediklerimizi müziğimizle anlatmaya gayret ediyoruz.
Eyvallah. Özellikle biz neyin derdindeyiz e, eserinizi siz ilk çıkardığınızda çok dikkatimi çekmişti. Biz de her zaman yani radyo yayınlarımızda genelde hani insanlara bir şeyler ifade ederken e, birlik beraberlik açısından bizim bir İslam birliği kurma sevdamız var. Bunları, bunu gerçekleştirmek için e, nice zulümler var biliyorsunuz, siz de bahsettiniz. İslam coğrafyasında yaşanan zulümler vesaire. Bunların son bulması için e, gerek ülkemizde de bazı e, olumsuzlukların bitmesi için bizim bir araya gelmemiz, birlik olmamız lazım, sorunları aşmamız, farklılıklara zenginlik görmemiz gerektiğini. Ama biz neyin derdindeyiz diye sizin eserinizden çok yola çıkarak, hatta yayınlıyordum ben onu. Yani biz neyin derdindeyiz, bakın tar tartıştığımız konulara bakın, işte anlaşamadığımız konulara bakın diyerek sizin o eserinize bayağı ilham olmuştu bize. Yine evet.
Ayhan abi, e, biz neyin derdindeyiz eseri, cümleleri esasen benim e, başta kendi nefsime hitaben söylediğim cümlelerdi. Yani e, evet, belki bugüne kadar zulümleri anlatan, İslam coğrafyalarındaki akan kanı anlatan nice güzel eserler yazıldı, bestelendi. Fakat biz neyin derdindeyiz eserinin şöyle bir farkı vardı. E, ben şunu iddia ettim biz neyin derdindeyiz eseriyle. E, asıl imtihanda olan o kardeşlerimiz değil. Zira onlar işte bugün Ramazan ayında hala mesela Gazze, Filistin bombalanmaya devam ediyorken e, onlar aslında şehadet şerbetini içiyorlar. Hani e, dünya mümini zindandır denir ya, e, esasen zindandan kurtuluyorlar.
Hı hı.
Onlar şehadete ulaşıyorlar. Fakat e, biz sessiz kalarak, e, biz o yaşanan zulme e, kılımızı kıpırdatmayarak ve tüm bunlar yetmezmiş gibi e, dünyevi kaygılarla, e, maddiyat peşinde, işte siyasetin derdinde, futbolun derdinde, geçim derdinde, hani dünyalık kaygılarla uğraşıyorken esasen biz neyin derdindeyiz? Hani diye kendi nefsime hitaben kendimi sorguladığım bir eserdi.
Eyvallah.
Ee, tabii e, farklı bir e, çıkış, farklı bir soru işareti, farklı bir dikkat çekiş olunca biz neyin derdindeyiz? E, güzel yankı buldu, karşılık buldu ve ümit ediyorum ki gönüllere e, o mesajı doğru bir şekilde aktarabilmişizdir. E, biz neyin derdindeyiz? Eser tabii e, tekraren ifade edeyim, bizim de e, bu serüvenimizin başlangıcına vesile olmuş oldu.
Hı hı. Evet. E, iki bin on altı yılında çıkarmıştınız Biz Neyin Derdindeyiz albümünü. Daha sonra iki bin on sekiz yılında Ferman e, albümü çıktı.
E, klip olarak Biz Neyin Derdindeyiz klibi dikkatimi çekti. E, yine Hakka Koşmalı eserinin klibi var. E, bu arada işte bazı e, akustik çalışmalar, canlı e, sanırım bazı e, klipleriniz var. E, yeni albüm çalışması düşünüyor musunuz? E, veyahut da single. Gerçi ben bugünlerde konuk ettiğim sanatçılar artık albümden ziyade tekli eserlerden bahsediyorlar. Var mı böyle bir çalışma?
Yani işin açığı Ayhan abi, e, single dönemine e, ben dahi hala alışamadım.
Hı hı.
E, yani biz e, dinleyici olarak bir defa ezgi dinleyicisi olarak albümlere alışmışız.
Evet.
E, ilk albümümü ben işte sekiz parça vardı. İkinciye de yine yediye sekize tamamladık. E, evet, bugün albüm çıkarmak gerçekten mantıksız.
Zor.
E, evet, evet zor.
Biraz da zor.
Yani aynı zamanda maddi bir külfet.
Hı hı.
Sonrasında tekli eserler yaptık evet ama e, ben hala o tadı alamadım. Yani e, albümleri arıyorum.
Hı
E, hem dinleyici olarak arıyorum. Çünkü ben e, albümlerimi e, dinleyicilerimizden önce kendim için yapıyorum. Evlatlarım için yapıyorum. Yani öncelikle benim kendi dinleyebileceğim, sonra da evlatlarımın beğeniyle dinleyebileceği bir albüm. E, bu, bu odaklı yaptığım için e, evet albüm çalışmaları esasen var. Kenarda bestelerimiz var. E, fakat stüdyo aşamasına henüz başlamış değiliz.
hı.
E, tabii biraz da dönemsel malum pandemi süreci, e, sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz. E, bu dönemde e, stüdyo çalışmalarına başlamak e, hem e, dünyevi anlamda sıkıntılı olacaktır. İşte me- mesafe anlamında, tedbir anlamında. E, hem maddi anlamda işte e, bizi daha fazla zorlayacaktır. O yüzden albüm çalışmalarımız, e, eserlerimiz olgunlaştı. Fakat e, zamanını bekliyor diyebiliriz. İnşallah e, arzu ediyoruz ki en kısa zamanda e, bu eserlerimizi dinleyicilerimizle buluşturmak nasip olur.
İnşallah bizler de e, merakla bunu bekliyoruz. E, siz şu anda neler yapıyorsunuz? E, ben sosyal medyada görüyorum. Bu arada sevgili din, e, dinleyenler ve izleyenler, e, sanatçımız Kemal Faruk'u sosyal medyada e, izleye, takip edebilirsiniz. YouTube sayfasını beğenebilirsiniz. Ve kendisi e, Radyo Gençlik'te program yapıyor değil mi? Orada yine konuklar ağırlıyorsunuz. Biraz bundan bahsedelim.
Evet, yani ben e, radyoculuk serüvenim yine benim çocukluk hayalimden biridir. Yani ben ilkokulda e, teneffüslerde e, sınıfta e, internet radyosu kurup onun yayın akışı hazırladığımı bilirim. Yani o çocukluktan beri e, o radyoculuk e, çok başka bir yeri var bende, çok farklı bir izi var.
İnşallah.
E, ve e, elhamdülillah Rabbim sevdiğimiz işlerle geçimimizi sağlamayı nasip etti. Hem müzik adına hem yayıncılık adına. E, öncesinde yine e, çeşitli radyolarda görev yaptım. E, İstanbul'daydım en son. E, İstanbul'da ikamet ediyordum. Fakat e, pandemi döneminin de sıkıntılarıyla e, yaklaşık iki buçuk ay önce e, İstanbul'dan temelli ayrılarak Konya'ya yerleştim ailecek.
E, Konya'da yerleşince tabii ki Radyo Gençlik bizim zaten e, vazgeçilmez radyolarımızdan biridir. Hem dinleyicisi olduğumuz hem eserlerimizi dinleyicilerimizle buluştuğumuz ve buluşturduğumuz e, çok kıymetli e, radyolardan biridir. E, doksanlı yılların başına uzanan serüveniyle. E, haliyle Konya'ya yerleşince e, aramızdaki dostluğa da muhabbete de binaen e, Radyo Gençlik'te bir programa başladık. E, ve yine şu anda Radyo Gençlik'ten sesleniyorum sizlere. Beyzade F M dinleyicilerine selam ediyorum.
Eyvallah.
E, hatta on beş otuzda da canlı yayınımız başlayacak. E, sizden on beş otuz itibariyle müsaade istemek durumunda kalacağım.
Hı hı.
E, Radyo Gençlik'te Muhabbethane isminde bir programımız var. E, biraz kültür sanat ağırlıklı sanatçılarımızı e, Muhabbethane programında dinleyicilerimizle buluşturuyoruz. E, Muhabbethane'de de şöyle bir iddiamız vardı. E, bu pandemi döneminde e, bizim esasen uzak kaldığımız, yitirdiğimiz bir değerdi muhabbet. E, ve işte o yitirdiğimiz değeri e, tekrar yakalama adına dinleyicilerimizle işte o muhabbet ortamını, meşk ortamını sağlama adına, o samimiyeti, ihlası e, yansıtma adına Muhabbethane dedik programımıza ve radyo programcılığına da devam ediyoruz bu minvalde.
Eyvallah. Çok başarılısınız. Program ismi de çok güzel. Konuklarınız da siz de. Sizin gibi böyle değerli sanatçılarımız bizim ilimizde de olsaydı, olsaydı biz de böyle programlar yapardık. Genelde sanatçılar e, hani bir yerlere geldikten <laughs> sonra da gidiyorlar. Yakın çevremizde böyle yine Osmaniye'mizde Yusuf Karaburç var. Çok sık konuk ediyoruz. Yine Ammar Acarlıoğlu Kilis'te ama İstanbul'da ikamet ediyorlar. E, bölgemizde yine sanatçılarımızla birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, size de ben tekrar başarılar diliyorum. E, çok da başarılı buluyorum sizi.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
E, yani klipleriniz çok kaliteli, dikkatimi çekti. Eserler hani bir Müslüman işini iyi yapmalı diye hadis-i şerif de var. E, yani enstrümanlar var, biraz e, onlardan bahsedeyim. Enstrümanlar yani pek böyle sanatçılar enstrümanlar olarak yayınlamazlar. Sizin böyle e, yayınlamış olduğunuz fon müzikleri dikkatimi çekti. E, onları inşallah biz de kullanabiliriz değil mi?
Tabii ki hiç problem yok, hiç mahsur yok.
Hı hı.
Yani arzu ettiğiniz şekilde e, enstrümantal bestelerimi, albümlerimi, müziklerimi her türlü kullanma, kullanabilirsiniz. Zaten e, bu yüzden yapılıyor bu eserler. E, sizlerin destekleri bizler için kıymetli. Radyolarımız geçmişten bugüne e, hala işte Beyzade F M e, teknolojiye de ayak uydurmuş. Ben de sizleri tebrik ediyorum. İşte bugün aynı zamanda görsel olarak da Facebook'ta e, yayınlarınızı gerçekleştiriyorsunuz. E, üzerine bir adım koyarak e, dinleyicilerinizle buluşmaya devam ediyorsunuz. E, bizler için de tabii ki çok kıymetli sizlerin bizlere göstermiş olduğu destek ve sizler aracılığıyla e, gönüllere hitap edebiliyor olmamız bizler için kıymetli Ayhan abi. Enstrümantal çalışmalara gelince evet, enstrümantal müzik benim.
e, gün içinde çok sık dinlediğim bir müzik türüdür. Yani e, ben çok fazla pop müzik dinlemem, slow müzik dinlemem. E, Türk halk müziğinden çok seçme eserler dinlerim. E, hani dinlediğimiz müzik bizi e, şehvete uyandırmamalı, harama, isyana davet etmemeli ve dinlediğimiz müzik aynı zamanda bizi e, üzüntüye de sevk etmemeli, isyana da sevk etmemeli. E, o yüzden ben enstrümantal müziklerde e, bir dinleyici olarak e, beni daha çok motive ettiğini, e, bana daha çok neşe verdiğini e, gördüğüm için, yakaladığım için enstrümantal müziği çok fazla dinliyorum ve e, üretiyorum da. Yani bugün e, az evvel sizden evvel e, bir toplantımız vardı. Orada gündemi olmuştu. Yüzün üzerinde enstrümantal eser bestelemişim. Ben, ben dahi bu kadar olduğunun farkında değildim. İlk defa raporları açtık. Acaba kaç eser bugün dijital mecralarda yayınlamışız diye. İşte albümlerimiz haricinde yüzün üzerinde sadece enstrümantal eser yayınlamışız. Bu, bu işte e, şundan kaynaklı Ayhan abi. Yani e, insanlara bir şeyler vermeliyiz, bir iz bırakabilmeliyiz. Allah bize bir yetenek bahşetmiş. E, herkesin farklı yetenekleri var. E, bana da müzik noktasında bir yetenek bahşetmiş ve ben bunu e, insanlara Allah'ı hatırlatma yolunda kullanabilmeliyim veya bir alternatif olma yolunda kullanabilmeliyim. Bir haramı bıraktığında bir Müslüman, bir insan, e, evet bunun helal dairede olanını da var diye bir alternatifini üretebilmeliyim ve çok güzel ifade ettiniz. Allah işini güzel yapanı sever. Ayet-i kerimesinde de buyuruyor. E, işimizi güzel yapma gayretinde olmalıyız. Her ne olursa olsun. E, albümlerimde ben evet e, müzi- müziğin e, nasıl icra edildiğine de çok özen gösteriyorum. E, hatta albümdeki eserlerimin birçoğunun demosunu e, kendim öncesinde hazırlıyorum. E, ve kıymetli aranjörümüz sağ olsun e, çok nezaketle yaklaşır. Der ki çoğu zaman e, Kemal hani senin bir aranjöre ihtiyacın yok. E, sen zaten hani yapmışsın. Sadece canlı enstrümanları çaldır geç. Hatta bir, bu biraz da mütevazı kimliğinden dolayı yapıyor. Mutlaka aranjörlerimizin albümlerimize kattığı çok çok büyük emekler var. Fakat evet ben kendimi bu alanda da geliştirebilmeliyim. Bu yüzden yapıyorum. Bu yüzden ben albümdeki bestelediğim eserlerin demolarını e, oturup kendim icra ediyorum. Burada şu enstrüman girse nasıl olur? Burada şöyle bir intro yazsak, aranamede şu enstrümanı kullansak nasıl olur diye. E, bu çok önemli Ayhan abi. Çünkü e, biz bu alanda eksik kalırsak şu oluyor. Biz bir eser besteliyoruz. E, bir stüdyoya, bir müzisyenin eline onu devrediyoruz ve sonrasında haberimiz yok o eserden. E, ve e, bazen e, müzisyen sadece müzik kulağıyla dinler, eserin sözlerine odaklanmaz bile. E, haliyle bu defa eserin ruhuyla örtüşmeyen bir müzik ortaya çıkar. E, bunu zaman zaman yaşıyoruz. Yani örneğin ilk albümde Suskun Diller isminde bir eser bestelemiştim.
E, Suskun Dilleri ben Medine-i Münevvere'de bestelemiştim. E, ve Mekke'den ayrılıp Medine'deki hüznümüzü ve Medine'de bulunduğumuz süre zarfında e, asırlar sonra orada bulunup da Efendimiz'i görememiş olmanın, işte Musab bin Umeyr'le yan yana saf tutamamış olmanın, Bilal-i Habeşi'nin ezanını duyamamış olmanın bir hüznünü yansıtıyordum ben o eserde. Fakat işte e, bu esere sadece müzikalite olarak yaklaştığımızda eserin ruhuyla, sözleriyle uyuşmayan bir e, eser formu ortaya çıkabilir. O yüzden ne yaptık? Dedik ki, rica ettik abi bak bu eserde biz şunu anlatıyoruz. Bu eserde mümkünse kanun olsun, ney olsun, yaylı tambur olsun. Bu enstrümanlar bu maneviyatı daha iyi yansıtır. E, evet işte biz bu noktaları es geçersek, e, müzisyen kimliğimizi de geliştirmezsek, e, müziği e, matematiksel olarak da e, öğrenmezsek, e, abi bu noktalarımız eksik kalır. E, ve e, örneğin bir çağrı film müziği bugün hala bizde çok güzel bir iz bırakmıştır. Bugün hala biz çağrı film müziğini bir yerlerde duyduğumuzda hemen aklımızda e, Asr-ı Saadet canlanır, ashab canlanır, hemen zihnimizde bir şeyler şekillenir. İşte müzik doğru aktarılırsa, doğru kullanılırsa güzelliklere vesile olabilir. E, biz de bu güzelliklere vesile olabilmenin derdiyle, gayretiyle e, müziğimizi Allah işini güzel yapar ayet-i kerimesine e, uyarak e, güzel yapmaya gayret ediyoruz.
Eyvallah. Tebrik ediyorum. Çok başarılısınız gerçekten. Çok da mütevazisiniz.
Tamam.
Allah razı olsun sizden. Ee, Ben biraz yorum okumak istiyorum. Ee, Hem radyoda az önce, biz bu arada istek programı bizim bir saat önce başlıyor. Biz bir saat boyunca sizden bahsediyoruz. Saat on beşte konuk edeceğiz diyoruz. O arada gelen mesajlar da vardı. Şu an canlı yayınımızın altında birkaç yorum da var. Önce bu canlı yayınımızın altındaki yorumlara bakalım. E, Mavera Vera Rumuzlu dinleyicimiz hayırlı yayınlar diliyor. Severek dinliyoruz. Konuk sanatçımıza selamlar, sevgiler, başarılar diliyoruz diyor.
Evet.
Ramazan Öksüz hayırlı yayınlar diliyor. Selim Serbest, Ayhan abim hayırlı yayınlar, hayırlı Ramazanlar. Ankara'dan sevgiler, dualarınızı bekliyorum inşallah diyor. Eyvallah, bizler de duaları bekliyoruz inşallah. Selam ve dua ile diyor. Yine dilinize sağlık diye mesajlar var. Ee, hoş, hoş gelmiş konuğunuz. Çok beğenerek dinliyorum. Akustik söylediği parçalar var. Onları da yayınlar mısınız diyor bize. Biz aslında albümdeki eserleri yayınlıyorduk. Akustik eserleriniz de yani çok kaliteli olmuş. Dinle, bugün e, Kör Düğüm eseri istek istenmişti e, albüm dışında. Bunları talep ediyorlar dinleyicilerimiz. Onları da e, yayınlıyoruz. Yani mesela normalde biz böyle kaliteli olmayınca yayınlamıyoruz ama albüm dışında böyle bazen tekli eserler, bir yerlerde söylenmiş eserler yayınlamıyoruz ama sizin bütün eserleriniz hepsi birbirinden güzel. E, akustik çalışmaları da çok kaliteli, çok başarılı.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız, eyvallah.
E, birkaç mesaj daha e, okuyacağım. E, Elif Nisa isimli dinleyicimiz sizden her gün istek istiyor. Bu arada onu özellikle belirtmek istiyorum. Her gün Genelde yani sizden istek istiyor.
Sağ olsun.
E, Kemal abiye benden çok selam söyleyin diyor.
Selam olsun.
Onun büyük hayranıyım. Yeni eserlerini bekliyoruz diyor.
Eyvallah. Aleyküm selam.
E, şair yazar İsmail Aslan var. E, kendi de böyle şiirler e, yazıyor. Onun da size çok selamı var. Sizden de bugün selam İmam Hatip meseleni talep etmişti.
Aleyküm selam. Eyvallah.
Osmaniye'den selamlar olsun. Sizlerden Kemal Faruk'tan bir, bir olur mu eserini rica ediyorum. Tüm gönül dostlarıma gelsin diyor. Evet, bir şiir göndermiş dinleyicimiz. Evet, konuğunuz e, Kemal Faruk'a selamlar olsun diyor. Uzun bir göndermiş, bir bölümünü okuyalım. E, hak için halka ses olanlara sevgi selam olsun. Bir kalp taşımak nasıl incelik istiyorsa nakıştan nakkaşı görmek için de güzel bakmak, baharın sesini duymak, ihlaslı tefekküre yol açar. Açılan yol göze, dile ve kalbinizin kıblesi olur. Gül açmayan yüzlere pembe bir tebessümle dokunur. Hakka yakınlığı şebnemi olur. Gerçeğe vuslat için gözün değil, gönlün gördüğü yürek ve ses olmanız dileğiyle sizi sevenlere dostluğunuz ve yolunuz açık olsun. Beyzade F M'e çok teşekkür ediyoruz. Konuğunuza Kemal Faruk'a da Allah'a emanet olsun diyor. Emine Züleyha Hanım göndermiş. Ee, inşallah devam ederiz mesajlarına dinleyicilerimiz.
Eyvallah.
Ee, birkaç mesaj daha e, iletiyor arkadaşlarımız. Rejide Hüseyin kardeşimiz var. E, o da bir mesajdan bahsetti bana. Evet. Nizamettin Furkan Özçam e, hayırlı yayınlar diliyor. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. E, Kemal Faruk sanatçımıza selamlar olsun diyor. E, diğer arkadaşlara da selamlar göndermiş. Eyvallah. Evet, ben yine onlara bakacağım tekrar mesajlara. Sizin varsa artık son sözleriniz. Birazdan sizin program başlıyor beş dakika sonra. Oradan biz devam edelim sizi dinlemeye.
Evet, evet. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için. E, tüm Beyzade F M T V dinleyicilerini, izleyicilerini, e, Konya'dan, Mevlana diyarından selamlarımı, muhabbetlerimi gönderiyorum. E, inşallah e, bu dönemi atlatırız. E, ve inşallah e, hem konserler vesilesiyle e, hem işte Beyzade F M gibi kıymetli e, kuruluşlarımız, e, radyolarımız vesilesiyle e, o coğrafyayla da, o şehrimizle de, o güzel insanlarla da buluşmak nasip olur e, diyorum. E, hepinize Allah'a emanet ediyorum. E, tekraren teşekkür ediyorum. E, sizlerin de başarılarınızın devamını diliyorum.
Eyvallah, sağ olun. Dilinize, yüreğinize sağlık. Sevgili dinleyenler, çok değerli sanatçımız, bestekar, şair de demek istiyorum. Çünkü sözler genelde kendisine ait. Yüreğine, diline sağlık. Kemal Faruk beyefendi konuk ettik bugün. İnşallah haftaya salı bir başka sanatçımızla buluşacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm.